Hepinize cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kelebek güvercinlerini uçuruyoruz. Uçuracağız hatta daha doğrusu. Bakalım bütün kuşlarımızı uçuracağız. Enseliği uçuracağız şunu. Beyazı uçuracağız. Ondan sonra şupalı uçuracağız. Isparta kaçtı. Siyah beyaz Isparta kaçtı. Bir tane vardı. Kaçırdık ama bir tane yeni geldi. Heh, şurada. Şu kelebeğimizi kaçırmıştık, Karabozolu'yu. Geri geldi. Ondan sonra Isparta'yı uçuracağız. Kefçil Isparta'yı. Bakalım güzel güzel dönüşler alacağız. Şimdilik kuşları kapatalım. Kefçili attık arkadaşlar havaya. Şu açık uçan. Kuşlardan bağımsız uçan. Erken pırıltı, erken çözüm. Hadi bakalım. Gel gel. Aha gitti. Güzel. Ufak ufak. Beyaz nerede? Beyaz inmiş bile. Bilmiyorum çekebildik mi? Sıra bu enseli de. Enseliyi uçuracağız. İkisi de aynı gözüküyor havada. Hangisi hangisi anlayamadım. Ha bu. Bu. Şu kuş. Gel gel gel. Açıldı iyice açıldı. Lan gelsenize. Lan oğlum gelsenize. Eyvah eyvah. Gel. Lan gelin lan. Hay maşallah. Bunları çıkaracağız, yapacak bir şey yok. Tamam. Tamam. Hay maşallah. Tamam, iyi pırıltı verdik. Of of of. Of, sapıttı sapıttı. Gel. Sapıttı ya. Gitti. Neredesin kızım ya? Çok sapıttı ya. Çıkmak bilmedi ki bizimkiler. Şuraya doğru kayboldu ama. Aa geldi. Gel. Hop! Yürü. At karşıya at. Karşıdan gelirsin, karşıya attı. Şurada. Çok sapıttı ya. Çok güzel dönüyor. Namussuz.
Bizim kuşları kaldıralım da. Aha kalktı. Gel gel gel. Bir daha onu bastırabilirsek aşk olsun. Tamam. Gördü pırıltıyı. Hay maşallah sana be. Neler yapıyorsun? Dönemiyor diyenlere gelsin. Dönemiyor diyenlere gelsin. Dönemiyor diyenlere gelsin. Maşallah kızıma. Maşallah kızıma. Aslan parçası. Güzel güzel. Gel böyle gel. Yemini ye. Gel. Gel. Maşallah kızıma. Aferin kızıma benim. Kuşlarımızın tek sıkıntısı pırıltı veremiyorlar ya. İçeride bir yeme tıkıldılar. O yeme 5 kişi salça oluyor. Neyse doyuracağız hayvanlarımızı birazcık dışarıda. Vitamin takviye falan. Anasını satayım, o güzel dönen Isparta'mız da kaçtı ama yapacak bir şey yok. Dün rüzgarlıydı hava bayağı bir. Kaçırdık. Beyazımızı uçurduk. Öteki kefçili uçurduk ufak ufak. Bunları ufak ufak uçuracağız. Çok fazla uçurursak kaçırırız. Bu aslan parçası da yeni geldi evine. 2 haftadır yoktu piyasada. Ben bunları bir vitamin ayarlayayım. Hemen geliyorum. Kuşlarımızı uçurduk. Şimdi keyif yapıyoruz. En sevdiğim kısım. Vitaminlerini verdim. Buğdaylarını önüne attım. Kırmızı kil, beyaz kil, horoz kili. Hepsini karıştırdım. Biraz da buğday attım. Biraz dedim, bayağı bir buğday attım. Bunlar ona şu an karışık yenmiş gibi geliyor. Mis gibi. Yesin aslan parçaları. Yesinler. Mükemmel bir ortam var. Hava şahane. Tam kuş uçurmalık hava ama uçurduk kuşlarımızı. Öteki Isparta'yı da uçurdum da size. O sarağa girdi. Bol bol dönüyor hayvan. Döne döne şu kısımlara doğru gitti. Şu kısımlar 152 evler kısmı. 152 evler. Gülbahçe tarafları doğru. Yapacak bir şey yok. Nasipte yokmuş uçurmak. Uçuran hayrını görsün. Bize bu kuşlar yetiyor çok şükür. 2 tane daha transfer gelecek buraya. Pal kelebek gelecek. 2 tane dişi. Ondan sonra kadro tam. Alırsak bir toplu kuş alırız. Isparta zaten topladık. 2 tane topladık. 3, 2 tane dedim, 4 tane Isparta aldık. İkisi kaçtı. İkisi kaçtı. Bir tanesi dün kaçtı işte. Bir tanesi de ondan önceki gün kaçtı. Bir tane kefçil duruyor. 2 tane daha Isparta ilave yaptık.
Bir tane Arap, bir tane böyle ayna kuyruk tarzı falan. Şu an kuşların içinde yemiyorlar zaten. Arap olan dediğim küllü şöyle. Şu beyazın arkasındaki, mavinin arkasındaki. Ötekisi de hemen mavinin yanındaki, yan yanalar zaten. Şeş tarzı. Hayvanlarımızı uçurduk. Bazılarını uçurduk tabi. Ötekiler keyif sefasında. Onlardan yavru yumurta alacağız. Yakında şu ortada bir tane pal kelebek var. Onu uçuracağız. Pal kelebek. Kara kuyruğun önündeki. Sıra onda. Bakalım göreceğiz. Şampiyonlar Ligi'ni hazırlıyoruz hesabı. Amına kodum hayvanları. Şurada su içiyor ya. Tövbe estağfurullah. Küfür etmeyeceğim etmeyeceğim diyorum ama ettiriyorlar zar zor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.